The Golden Class'ta verilen tanışma ve dayanışma çayı ile ilgili olarak Gaziosmanpaşa İlkokulu Aile Birliği Başkanı Emine Konçlu, KRT Haber'e şunları söyledi.
Şu anda bir tanışma çayı düzenledik. Tüm velilerimizle hem kaynaşacağız hem birbirimizle daha iyi anlaşacağımızı düşünüyoruz. Böyle etkinlikler olursa okulda daha güzel bir birlik, beraberlik sağlanır diye düşünüyoruz.
Görevi bu sene devraldık. Elimizden gelen her türlü her şekilde yardımı okulumuza yapmaya çalışıyoruz.
Sahneye davet edilen okul müdürü Mehmet Eroğlu da duygularını şöyle dile getirdi.
Sizden bu fedakar bayanlar için bir alkış istiyorum lütfen. Yaptığımız iş eğitim. Yani geleceğimizin tuğlalarını, taşlarını örüyoruz. Geleceğimizin neslini yetiştiriyoruz. Burada çok ince davranmamız gerekiyor. Atatürk'ün gösterdiği hedef doğrultusunda çağdaş medeniyet seviyesine ulaşacak kuşakları hazırlıyoruz. Yaptığımız ciddi bir iş ve bu ciddi işin farkındayız. Ve bize bu konuda destek olan arkadaşlarımıza tekrar alkış istiyorum lütfen.
Veliler okul müdürü Mehmet Eroğlu'na çiçek vererek teşekkür etti.